Nasıl yani? Tabzi Mobil Yılbaşı hoş geldiniz. Hayatın acı gerçekleri arkadaşlar. <laughs> İrem Derici hangi ayda doğmuştur? 2021 yılında seni en pişman eden şey. Zamanında emobide olduğum için çok pişmanım. Benim de bunları söylemem lazım. Hadi. 2021'de yaptığım en çılgın şey hata olduğunu bilmeme rağmen tekrar ve tekrar tekrar yine aşık olmaktı. Aga be. <laughs> strateji severim. acele etmeyi sevmem. Ama günümdeysem saldırırım. İçeri geliyor. Hoşçakalın. Evet, yılbaşı yaklaşıyor. Dışarıdaki insanlara sorduk. Bakalım yılbaşını nasıl geçirecekler? Merhaba, merhaba. merhaba. Yılbaşında ne yapacaksınız? Yılbaşında Valla abi biz hiç kutlamamışık ki. Yılbaşı zaten özel değil normal bir gündü. Peki bir bayanla falan plan? Vallahi abi bayan. Ondan sonra bir bayan arkadaşım hiç olmadı. Mahmut abi gelir. Selavi. <laughs> Selavi gelemez. Aramızda kalsın biraz kılıbık. <laughs> Merhaba. <gülüyor> Merhaba. E Efendim? Ee, ne yapacaksınız? Ya ne bileyim moruk yani. Parti falan yaparız. Ne bileyim surdesi falan da gelir. Hmm, Bahçem falan geliyor. Ne bileyim Berin de olur herhalde. Oo süresi fena kanka. İyi yani yılbaşını sürede hanımla mı geçireceksiniz? Ne hanımı moruk ya? Hatun, kaşar kaşar Motor diyorum ya. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> Yılbaşında ne yapacaksınız? Yılbaşında vallahi çocuklar evde bir şey hazır. Yani sıradan bir gün. Yani Yılbaşı zaten kavurur <laughs> icadı. Sen de hacı oldun, can veriyorsun. Kardeş, hele bir gel bir. Ya gel hele bir gel ya. Ya Hristiyanlar da insandır. Ya Abuzer abi. abi haklısın da bana doğru gelmiyor. Ama sen ya şimdi sen gençsin, olur böyle şeyler, fazla kafanı... Doğru söylüyorum, abi zaten. Hayır, hayır. Bir şey olmaz. Herkese mutlu yılbaşıları inşallah. Yeni yılda kutlusu ola.